Euzubillahimineşeydanirracim Bismillahirrahmanirrahim Sa'd vel Kur'an'i zizzikri Belillezine keferu fizzeti ve şikak Kemehlekna min kablihim min karnin fena ve latihine menas Ve acibu enca'ehu müzirun minhum ve kalel kafirune haza sahirun kezzab Ecalel alihete ilahe vahida inne haza leşeyun ucab Ön tele kalemeleyü minhü menim şu vasbiru ale alihetiküm inne hazale şey yurad. Ma semiyana bi haza fil milletil ahura in haza illa tilak. Ey muzil aleyhi zikru min beynine belhüm fi şekim min zikri bellema yezuku azab. Emin dehüm azayinu rahmeti rabbikel azizil vehhab. Em lehüm semavati vel azı ve ma beynehüma fel fil esbab. Cündüm ma hünalike meslumun minel ahzab Kezebet kablehum kavmunu hıvvadü ve firavnü zül evtad Ve semudu ve kavmü lutu ve ashabül eyke Hülaikel ahzab in küllün illa kezeber rusule ve hakka ikab Ve ma yenzuru illa sayhate vahidetem ma leha min fevak Ekalu Rabbena acillena kıtana kable yemil hesabı. صدق الله العظيم